Bir dakika. İsim gördüm abi bir yerde. Bir dakika, isim gördüm bir yerde ben. Ay. Çok da güzel bir yermiş de. İşte aşağı inen kısmını bulamadık. Ya hadi sokacağım şimdi madenine. Nereden çıkacağım ben buradan? Hadi ama. Nereden girdim ben buraya ya? Hadi. Çıkmam lazım benim buradan. Hızlıca dışarıya çıkalım. Ve zaten 0-0'a bayağı bir yakınım. Neredeyse 0-0'dayım diyebilecek yakınlıktayım. O kadar mesafe var yani, siz düşünün. Ortaya gideceğim, hadi bakalım. Kır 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 kır. Evet, gelelim fasulyenin faydalarına. Hadi bakalım. Gelişemedik. 7 tane gold bulabildik. Ben diamond bulurum diye ümit ediyordum. Çok da güzel, çok da büyük bir madene gelmiştik. Süre de vardı ama hiçbir şey yapamadık maalesef. Bir dakika. Şöyle. Köy var burada. Keremcan'ın terimiyle bu köy 3 kere alınmıştır arkadaşlar. Hiç bakmaya bile gerek yok yani. Şuradan. George kardeşim. Elim yapamıyorum ya. Bir dakika. Olmuyor ya. Neyse dur. Bu arada ilk oyunum olduğunu söylemiş miydim arkadaşlar ben size? Galiba söylememiştim. Gir lava. Heh, Golden Hitler yanmamış. Hop. Dur. Gitme kardeşim, aman. Aman. Ben şunu bir yiyeyim. Zaten 0-0'a çok yakınım. Göt içi kadar yerdeyiz. Adam gelmesine karşılık bir önlem alalım. Bak geldi. Bak geldi, bundan bahsediyorum işte. Önlem almadım mı zaten aman okuduklarım hemen üşüyor başıma. İyi ki de yemişim Golden Apple'ı. Hiç de pişman değilim yani.
Ama neyse şunları atmayacağım ya. Hızlıca şundan da Golden Head'i alayım da ben. Zaten pek bir gelişememiş arkadaş. Nerede o? Neredesin sen kardeşim? Gel bakayım buraya. Bu da gitti. Şunu da Golden Head'ini alalım. Hoppa, elmalar. Elmalar. Canımsın. Teşekkür ederim. Elmalar için teşekkür ederim. Büyük bir incelikte. Şöyle tamam. Şöyle azıcık elimi ısındırayım ben. Neredeyse hiç yapamıyorum ya. Elimde şey yok. Titreme kalmamış abi. Yok olmuyor ya neyse. Bayağı bir paslanmış elim benim ya. Hareket ettiremiyorum ya. Gerçekten ilginç bir şey. Fitness'a başladım ya arkadaşlar. Bilmeyenleriniz varsa öğrenmiş oldu. Yoruluyorum ya. Yani ellerimde şey güç kalmıyor. Bayağı bir çalıştığım için oradan. Kas çalışıyorum. Ah lanet. Şimdi diğer adamlara da gideceğiz bakalım. Bir tane Golden Apple'ımız, bir tane de Heed'imiz olmak üzere iki tane toplamda can doldurucu aracımız var. <clears throat> 59 saniye içerisinde şu Preg Apple kalbi gidecek arkadaşlar. İki tane biliyorsunuz. Fazladan kalp veriyor Golden Apple yiyince. O kalp gidecek şimdi. Buna da hazırlıklı olmak lazım tabii ki. Karşıda adam var. Çok güzel. Selam. Dude. Şey çıkmıyor ya. Sadece adamları kesince Golden Head çıkıyor. Adamların bana fazla zarar vermemesini sağlamam lazım. Hiç Diamond'ım falan da yok. Diamond kasan arkadaşlar şimdi gelecek benim ağzıma sıçacaklar. Neyse. <clears throat> Şöyle. Bu arada kolum kaşındı bir saniye. Heh, tamamdır. Tekrardan mouse tuttum. Ne bu? T-Rex diyeceğim sana. T-Rex'cim gelir misin? Soyu tükenmiş kardeşim. Target atmak istemiyorum da. Ne bileyim. Şimdi blok koyarak ilerlemeyi bildiğine göre en azından UHC'de bir miktar da olsa tecrübe kazanmışsın. Ya da build UHC mi desem bilmiyorum. Senin canın kaç abicim? T-Rex kardeşim. İsmini göremedim. 20. 20 dediğine göre benim bunu yemem lazım. Aynen kardeşim. <clears throat> Ben tekrardan sana bir şekilde yaklaşırım. Hiç problem yok. Şimdi benim üstüme 18 yazıyor. Onun üstünde 20 yazıyor. 20 yazması 10 kalp olduğunu anlamına gelir. 18'de 8 kalbim olduğunu anlamına gelir. Pardon, 9 kalp. Gerçi benim üzerimde 16 yazıyordu. 8 kalbim vardı da.
Ne yaptınız lan buraya? Biri burada yılan mı geçmiş lan oradan? <clears throat> Sübhanallah, ilk defa görenler beğensin. Hadi be kardeşim, çok oyaladın be. Nereye kadar kaçacaksın? Bak açılı gelirsem ne yapacaksın? Onu soruyorum sana be. Cevapla. Açılı gelirsem ne yapacağım? Bir dakika, doğru açıyla geleceğim sana. Sen yemek yemeyeceksin mi kardeşim? Hı? Yemek yemeyeceksin mi? Gel. Gel gel gel, hiç çekinme. Gel. Yaklaşma bana. Ya sabır ya sabır. Ve subhanallah. Abi sen ne yapıyorsun ya? Mal mısın? Malmış. <clears throat> Bir dakika. Aşağıda bir adam var. Çaktırmayın. Şöyle. Hop. Obsidyenler gitti. Hı, teşekkür ederim. Tamamdır. Şimdi aşağıda bir adam var arkadaşlar. Hop, sakin. Otlardan iyice görüntü bozuldu. Aşağılarda bir adam var. Onun orada olduğunu biliyoruz. Kılıcımızı kuşanalım. Neredesin abicim sen? Burada mısın? Evet. Hayda. Millet, ben buradan çıkıyorum. Umarım bir sıkıntı çıkmaz. Hadi bakalım.
Aynen, buradan çıkan birisi de blok koymayı denemiş, koyamamış. O da benim gibi ilerlemiş. Daha doğrusu tam tersi. Ben de onun gibi ilerledim. Git lan aşağı. Tamam. Etrafta bak. Orada bir adam görmüştüm ben. İsmini siz de gördünüz az önce. 3 tane elmam var. Hiç gold'um yok. Şu anda tek golden head'ime güveniyorum.